Bakın Üstad Hazretleri'nin bu eserleri yazmasını ve yazmanı, yazdığı zamanı o zamana yetişen abilerden görüştük. Mesela bizim Refet Barutçu abi hem Kur'an hafızıydı hem alim büyük zattı. Üstad Hazretleri ile senelerce beraber kalmışlar ve ekser risaleleri de ona yazdırmış. Gerek Çam Dağı'nda, gerek Barla'da, gerekse efendim Kastamonu'da, e, şeyde, e, Denizli'de falan bu en büyük katiplerden birisi. Diyordu ki biz Çam Dağı'na giderdik. Üstad daha evvel gidiyor Çam Dağı'na ve Çam Dağı'nın tam en yüksek tepesinde çok yüksek bir çam ağacı var. Üstad Hazretleri onun dalları, en yüksek dallar arasına birkaç tahta attırmış ve orada da güzel çıkabilecek gibi yine odunlardan bir merdiven yapmış. Üstad Hazretleri çıkıyor oraya, bir iki kişi kadar zor sığar. Refet abi derdi ki, biz derdi giderdik, Üstad aşağıya inerdi. Ondan sonra kıbleye döner, namazdaki gibi oturur, havaya bakar, o söyler biz yazarız, o söyler biz yazarız. Bir saatte bir kitap biter ve doğrudan doğruya ilhamen yazdırılıyor. Yani doğrudan doğruya şey olarak değil, bir kitaba bakarak, bir yere bakarak değil de ilhamen yazdırılıyor. Onun için yani Üstad burada dediği gibi diyor, e, yani doğrudan doğruya Kur'an'dandır, Kur'an'dan tereşşüh etmiştir. Ondan dolayı tesir ediyor bugün. Bak Sibirya'dan ta Afrika'ya kadar elhamdülillah muazzam bir hizmet var. O Kur'an'ın tefsiri olduğu için.